Film, 2043 yılında geçen distopik bir gelecekte, savaşlar ve çevresel çöküş nedeniyle şehirlerin neredeyse tamamen terk edildiği ve totaliter bir askeri diktatörlüğün yükseldiği bir dönemde geçmektedir. Bu rejim altında, reşit olmayanların özgürce dolaşmaları kesinlikle yasaktır ve devlet güçleri onları acımasızca avlamaktadır. Yakalanan çocuklar federal akademilere gönderilmekte, burada beyinleri yıkanarak itaatkar hale getirilmekte ve baskıcı rejimin sadık askerlerine dönüştürülmektedir. Hikaye, Kri kökenli bir kadın olan Niska ve 11 yaşındaki kızı Vasoese ile başlar. Annen kız, hükümet güçlerinden saklanmak için sürekli yer değiştirerek ormanlarda göçebe bir hayat sürmektedir. Bir sabah, avlanırken Vasoese bir kuş görür ve sanki onunla iletişim kurmaya çalışıyormuş gibi bir dua mırıldanır. Annesi yanına geldiğinde neden kuşu öldürmediğini sorar. Vasoese ise kuşu dinlediğini söyler. Ancak kısa süre sonra sessiz ormanda ilerlerken Vasoese'nin ayağı bir ayı tuzağına sıkışır ve ağır şekilde yaralanır. Niska panikle kızını tuzaktan kurtarır. Kanı durdurmak için yarasını bezle sarar ve onu kucağına alarak barınaklarına, yani terk edilmiş eski bir otobüse taşır. O gece Niska yaralı kızına bakarken dışarıdan garip sesler duyar. Hemen Vasoese'yi uyandırır ve ellerinde silahlarla dışarı çıkarlar. Sesin kaynağının, saklanan çocukları tespit etmek için kullanılan bir devlet gözetleme drone'u olduğunu fark eder. Niska hiç tereddüt etmeden tüfeğiyle drone'u vurur. Ancak cihazın kızının yerini çoktan tespit etmiş olabileceği korkusuna kapılır. Derhal barınaklarını ateşe verir ve daha fazla drone gelmeden oradan ayrılmaya karar verir. Anne ve kızı, güvenli bir yer bulmak için ormanlarda yürür, nehirleri aşar ve günlerce süren zorlu bir yolculuğun ardından küçük bir tekneyle bir gece gündüz boyunca kürek çekerek nihayet bir kasabanın dışına ulaşırlar. Kasabaya girmeden önce Niska, Vasese'nin yüzünü örtüp onun çocuk olduğunu gizlemeye çalışır. Çünkü dikkat çekmek ölümcül sonuçlar doğurabilir. Kasabada her şey darmadağındır. Yıllar süren sömürgeleştirme ekonomiyi çökertmiştir. Yiyecek kıtlığı yaşanmakta, halk hükümet dronlarının bıraktığı az miktardaki erzakla hayatta kalmaya çalışmaktadır. Hoparlörlerden sürekli yayınlar yapılır. Reşit olmayanları saklamanın ağır bir suç olduğu, herkesin şüpheli davranışları bildirmesi gerektiği duyurulur. Ayrıca, Federal Akademi'nin artık 4 yaşındaki çocukları bile kabul ettiği ve tüm çocukların derhal en yakın akademi kabul bürosuna bildirilmesi gerektiği söylenir. Niska ve Vasoese kasabada gizlenebilecekleri güvenli bir yer ararken bir adamla karşılaşırlar. Adam hemen Vasoese'nin çocuk olduğunu fark eder. Niska refleksle silahını kaldırır. Ancak adam sakin bir şekilde konuşarak ona zarar vermek istemediğini belirtir ve kendi oğlu Tire'yi çağırır. Adam, sonunda yalnız olmadığını anladığı için rahatlar. O ana kadar kendi çocuğunun özgür kalan tek çocuk olduğunu sanmaktadır. Ortak kaderleri ve hayatta kalma içgüdüsüyle iki aile birlikte hareket etmeye karar verir. Adam, Niska ve Vasese'yi gizli sığınağına götürür. Orası, nihayet biraz olsun dinlenebilecekleri sakin bir yerdir. Niska kısa süre sonra yorgunluktan uyuyakalır. Fakat meraklı Vasoese dışarı çıkar ve Tire ile karşılaşır. İkili kısa sürede arkadaş olur ve çevreyi keşfetmeye başlarlar. Bir süre sonra düşmüş, bozulmuş bir drone bulurlar.
Vaso ise tedirgin olur. Ancak Trey onun uzun süredir çalışmadığını söyleyerek onu rahatlatır. Fakat Vasese'nin doğaüstü bir yeteneği vardır. Drone'un içinden bir ses duyduğunu, onun hala nefes aldığını hisseder. Tam bu anda drone aniden yeniden çalışmaya başlar, hareket eder ve iki çocuk korkuyla geri çekilir. Niska koşarak gelir, tüfeğiyle drone'u parçalar. Ancak hükümet birliklerinin konumlarını fark etmiş olabileceğinden endişe duyar. Kızını hızla yakındaki bir kulübeye götürür, Trey ise babasını bulmak için dışarı çıkar. Trey babasını bulduğunda artık çok geçtir. Devlet askerleri bölgeye ulaşmıştır. Baba, oğlunun 18 yaşında olduğunu söyleyerek onu kurtarmaya çalışır. Fakat askerler özel bir cihazla yaşını tespit eder ve 15 olduğunu anlar. Yasa gereği, 18 yaş altındaki herkes devletin koruması altına alınmak zorundadır. Babasının yalvarışlarına rağmen askerler Trey'i zorla götürür. Niska ve Vaso ise uzaktan, saklandıkları kulübeden bu acı olaya tanıklık eder. Kısa süre sonra silah sesleri duyulur ve Trey'in babasının öldürüldüğü anlaşılır. Yetkililer bölgeden ayrıldıktan sonra Niska ve Vaso ise buranın artık güvenli olmadığını fark eder. Ancak Lasese'nin bacağı hala kötü durumdadır ve acilen tedaviye ihtiyaç duymaktadır. Şehri gizlice dolaşırken büyük bir dijital ekranda Federal Akademi mezunu çocukların başarı hikayelerini gösteren bir propaganda yayını görürler. Niska, ekrandaki çocuklardan birinin Pierre olduğunu fark eder ve onun bir aile dostu olduğunu söyler. Askerlerden ve dronlardan kurtularak Niska'nın eski dostu Roberta'nın evine ulaşmayı başarırlar. Roberta, onları sevgiyle karşılar, uzun bir aradan sonra tekrar görmekten mutluluk duyar. O gece, iki kadın gizlice konuşurken Niska kızının bacağındaki yaranın kötüleştiğini, enfeksiyonun hızla yayıldığını anlatır ve ondan yardım ister. Bu sahne, umutsuzluk ve ana kız arasındaki sarsılmaz bağın bir kez daha öne çıktığı dramatik bir dönüm noktası olur. Roberta, tüm kliniklerin hükümet askerleri tarafından sıkı bir şekilde korunduğunu, bu yüzden herhangi bir tedaviye yakalanmadan gitmenin imkansız olduğunu açıklar. Bunun üzerine Niska, dijital ekranda gördüğü Roberta'nın oğlu Pierre'den bahseder. Roberta, Pierre'in mezuniyetinden sonra kendisine bir fotoğraf gönderdiğini, ancak o zamandan beri hiç konuşmadıklarını söyler. Ardından Niska'ya, kızını da Federal Akademi'ye göndermesini önerir. En azından orada yoksulluk ve sürekli korkudan uzak, düzenli bir hayat sürebileceğini düşünür. Pierre'in şu anda başkent Emerson'da yaşadığını ve oranın tüm olanaklarla donatılmış, güvenli bir şehir olduğunu anlatır. Fakat Niska, kızını göndermenin onu sonsuza dek kaybetmek anlamına gelebileceğini bildiğinden tereddüt eder. Ertesi sabah Niska, dışarıdan gelen garip seslerle uyanır ve büyük bir dehşetle askerlerin mahallede arama yaptığını, herkesi sorguladığını fark eder. Panik havası yayılırken Roberta onu uyarır. Askerlerin evi de arayacağını söyler. Umutsuzluğa kapılan Niska, Lasese'yi nereye saklayacağını bilemez, Roberta ise kaçışın imkansız olduğunu söyler.
Durumu daha da kötüleştiren şey ise Vasese'nin bacağındaki yaranın şiddetli ağrısı ve yüksek ateşidir. Roberta, kızın en azından tedavi olabilmesi için Niska'ya onu teslim etmesini önerir. Ağır bir kalple, gözyaşları içinde kızına sarılan Niska, onu son kez öper ve ardından askerlerin yanına giderek içeride hasta bir çocuk olduğunu bildirir. Kızından ayrıldıktan sonra suçluluk duygusu ve vicdan azabı Niska'yı boğar. Yalnız kaldığında dizlerinin üzerine çöker ve hıçkırarak ağlar. Sahne, 10 ay sonrasına atlar. Niska artık terk edilmiş bir apartmanda tek başına yaşamaktadır. Sabah uyandığında balkona çıkar, gökyüzünde uçan dronların halka erzak bıraktığını izler. Gün içinde kasabada yaban mersini satarak geçimini sağlar. Artık yalnız değildir. Randy adında bir adamla tanışmıştır ve aralarında samimi bir dostluk gelişmiştir. Randy, ona gerçek bir şefkat göstermekte ve moral vermeye çalışmaktadır. Günlerden bir gün Niska, akademinin duvarlarının yakınına gider. Oraya çiçekler ve küçük oyuncak bebekler bırakır, kızını özlemle anarken gözyaşlarını tutamaz. Eve döndüğünde, hükümet askerlerinin federal akademiye saldırarak çocukları kaçırmaya çalışan birkaç kişiyi yakaladığı haberini duyar. Bu olay kasabada korku ve huzursuzluğu yeniden alevlendirir. Sahne akademiye geçer. Vaso ise, diğer çocuklarla birlikte yoğun bir askeri eğitimden geçmektedir. Seçim gününe yalnızca bir hafta kalmıştır. Seçilen çocuklar başkent Emerson'daki elit akademiye gönderilecektir. Ardından Niska ve Randy buluşurlar. Randy, Emerson vatandaşıymış gibi sahte kimlik yapabilen bir adamla bağlantıya geçtiğini ve bu sayede şehre gizlice girebileceklerini söyler. Niska'ya, onun için gerekli belgeleri çoktan hazırladığını ve ücretini ödediğini anlatır. Bu planla birlikte orada yeni, daha huzurlu bir yaşam kurabileceklerini, hatta Niska'nın kızını yeniden görebileceğini söyler. Niska önce tereddüt eder, çünkü Emerson devletinin rejimine güvenmemektedir. Ancak Randy, orada yeniden kavuşma şansın var diyerek onu ikna eder. Bu sırada akademideki Vaso ise, sürekli olarak diğer çocuklar tarafından dışlanmakta ve vahşi ya da orman kızı diye aşağılanmaktadır. Yalnızlık ve özlem içinde büyüyen Vaso ise, artık kaçmayı planlamaktadır. Akademinin yapısını detaylı şekilde gösteren bir harita çizer, güvenlik kameralarının kör noktalarını işaretler ve doğru zamanı bekler. Aynı gece Niska, akademinin çevresinde gizlice uyumaktadır. Şafak sökmeden uyanır ve oradan uzaklaşmayı düşünürken uzakta bir at görür. Şaşkınlıkla yaklaşır. Çünkü şehirde serbest dolaşan bir hayvana rastlamak neredeyse imkansızdır. Ancak çok geçmeden uzakta bir grup insanın, akademiden çocuk kaçırdığını fark eder. Bunların insan tacirleri olduğuna inanarak hemen müdahale eder. Fakat grup onu alt eder ve bayıltır. Bir süre sonra Niska, gözlerini yabancı bir kampta açar. Burası Kri halkına ait gizli bir topluluğun yaşadığı yerdir. Kamptaki kadınlardan biri olan İda, adını ve nereden geldiğini sorar. Niska kendini tanıtır ve Kiskaçevanak'tan geldiğini söyler. Ardından kaçırılan çocukları neden götürdüklerini sorar ama kimse yanıt vermez. İda, yardımcılarından Leo'ya Niska'nın aradıkları koruyucu kurtarıcı olabileceğini söyleyerek ondan gözünü ayırmamasını ister.
Ayrıca bir başka kadına, Niska hakkında öğrenebildiği her şeyi öğrenmesi emrini verir. O gece Niska, kabile üyelerinin kurtardıkları birkaç çocuğun güvenli dönüşünü kutladığı bir törene katılır. Topluluk onu içtenlikle karşılar ve yaşlı bir kadınla tanıştırırlar. Bu kadın, kabile reisidir ve çok eski bir kehanetten bahseder. Kuzeyden bir kadının geleceği ve halklarını kurtaracağına inanılan bir kahin sözüdür bu. Niska'nın kuzeyden gelmesi, kabile üyelerinin onu bu kurtarıcı olduğuna inanmalarına neden olur. Ancak Niska bu inanca şüpheyle yaklaşır. Onları hala çocuk kaçıran tehlikeli insanlar olarak görmektedir. Bir süre sonra Leo ile konuşur ve kamptan ayrılmak istediğini söyler. Fakat Leo buna izin vermez ve onun için bir yatak hazırlar. Gece yarısı uyanan Niska, çocukların uyuduğu çadıra gider. Onlara bakarken dayanamaz, kızını hatırlayıp gözyaşlarına boğulur. Bu sırada İDA içeri girer ve sessizce kızın da akademide mi, diye sorar. Niska, kızının 11 yaşında olduğunu ve kısa süre önce götürüldüğünü söyler. İDA, Niska'nın kızını bu kadar uzun süre koruyabilmesine hayran kalır ve onu kabileye resmen kabul eder. Ertesi sabah Leo, Niska'yı kabile meclisine götürür. Burada akademinin asıl amacını ve içindeki çocuklara uygulanan dehşet verici yöntemleri anlatırlar. Bu andan itibaren Niska, hem kendi kızı hem de kurtarılmayı bekleyen diğer çocuklar için mücadele etmeye kararlıdır. Oradaki çocuklar tamamen beyinleri yıkanmış durumdadır ve Niska, kızını Emerson'a gönderilmeden önce kurtarmak zorundadır. Aksi takdirde Vasoese bambaşka biri haline dönüştürülecektir. İDA, Niska'ya Vasoese'yi kurtarmalarında yardım edeceklerini söyler. Ancak karşılığında Niska'nın kamptaki çocukları güvenli bir yer olan Big Stone'a götürme görevini üstlenmesi gerekir. Niska, Big Stone'un var olmadığını ve sadece bir söylenti olduğunu iddia eder. Ancak İDA ve ekibi bunun gerçek olduğunu garanti eder. Buna rağmen Niska hiçbirine inanmaz, yardım etmeyi reddeder ve kampı terk eder. İDA hala Niska'yı kurtarıcıları olarak görmektedir ve Leo'yu onu takip etmesi için gönderir. Böylece Niska'yı geri dönmeye ikna edebileceğini umar. O gece akademide, herkes uyurken Vasoese cesur bir kaçış planı yapar ve binadan fark edilmeden dışarı sızmayı başarır. Ancak çok uzaklaşamadan yüksek sesli bir siren çalar ve Vasoese panik içinde kalır. Güvenlik güçleri hızla gelir, onu yakalar ve tek kişilik hücreye kapatır. Bu sırada Niska şehirde geri döner ve sokaklarda yatan cesetleri görünce dehşete düşer. Bunlar arasında komşuları ve tanıdıkları da vardır. Kısa süre sonra Randy onu bulur, ağzını hızla bir bezle kapatır ve şehri ölümcül bir virüsün vurduğunu, bunun hükümet tarafından kasıtlı olarak yayıldığını anlatır. Randy, sınırların bu gece kapanacağını ve Emerson'a hemen gitmeleri gerektiğini söyler. Niska ve Randy yola çıkar ve kısa süre sonra Roberta ile karşılaşırlar. Böylece onu da yanlarına alırlar. Ne yazık ki, üçlü kısa sürede zorunlu tahliye yapan askerler tarafından fark edilir. Askerler onları zorla bir otobüse bindirir, hükümetin onları güvenli bir yere götüreceğini iddia eder. Randy, bir duman bombası planı yapar ve otobüsten cesur bir kaçış gerçekleştirmeyi tasarlar. Ancak o sırada Roberta, sokağa devriye gezen askerler arasında oğlunu, Pierre'i görür. Ona yaklaşmak ister, fakat diğer askerler engel olur ve öldürmekle tehdit eder.
Randy fırsatı değerlendirir. Duman bombasını fırlatır ve kendisiyle Niska birkaç askeri etkisiz hale getirerek otobüsten kaçar. Roberta Pierre'in yanına yaklaşır ama şaşkınlıkla fark eder ki o, annesini tanımamaktadır ve geri durmasını emreder. Roberta yaklaşınca Pierre hemen ateş eder, herkes dehşet içinde kalır. Ardından Randy'ye de ateş eder. Ancak durum daha da kötüleşmeden Leo ve ekibi gelir ve Pierre ile yandaşlarını öldürür. Niska, elinden yaralanmış ama ciddi bir zarar görmemiş Randy'ye koşar, hızla yarasını sarar ve pişmanlığını ifade ederek özür diler. Artık fikrini değiştirmiştir. Kabileye katılarak kızını Pierre gibi beyinleri yıkanmadan önce kurtarmaya karar verir. Bu sırada akademide bir kadın Vasese'nin yanına gelir ve onu manipüle etmeye başlar. Annesinin kendisini yetkililere teslim ettiğini gösteren bir video gösterir. Bu Vasese'yi derinden yaralar, çünkü annesinin sadece ilaç almak için gittiğini düşünüyordu. Daha sonra öğrenciler eğitim için dışarı çıkarılır. Onlara bir görev verilir. En hızlı şekilde bir silahı monte eden, Emerson'a gönderilecektir. Victoria adındaki bir öğrenci görevi 12 saniyede tamamlarken, Vasoese herkesin şaşkın bakışları arasında bunu sadece 5 saniyede bitirir. Hayal kırıklığına uğrayan Victoria, Lasese'yi hile yapmakla suçlar ve bu genç kızın öfkesini tetikler. Vasoese öfkeyle Victoria'ya saldırır ve öğretmenleri izlerken neredeyse acımasızca döver. Nihayet öğretmen müdahale eder, Vasese'yi durdurur ve tebrik eder. Ertesi gün Emerson'a gönderileceğini, en iyi öğrenci olduğunu ilan eder. O gece, Niska, Leo ve birkaç kabile üyesi akademiye doğru kurtarma operasyonu için yola çıkar. Binaya gizlice girer, bir bekçiyi zekice atlatarak ilerlerler. Niska sonunda kızını bulur ve gözyaşları içinde ona gelmesini söyler. Vaso ise başlangıçta annesinin kendisini bıraktığı için üzülür. Ancak uzun süre kızamaz ve gitmeyi kabul eder. Ne yazık ki, varlıkları askerlerin dikkatini çekmiştir ve akademinin çevresini silahlı olarak kuşatırlar. Takımdaki bir üye Leo'ya askerlerin yerlerini fark ettiğini bildirir ve derhal ayrılmalarını söyler. Leo, Niska'ya gitmesini söyler ve çocukları Big Stone'a götürme sözünü hatırlatır. Leo bir drone tarafından yakalanmak üzereyken, Niska drone'u tam zamanında vurur ve onu kurtarır. Vasoese ise yatakhaneye dönerek diğer çocukları uyandırır ve hepsini güvenli bir şekilde binadan çıkarmayı planlar. Çünkü binanın güvenli çıkışını bilmektedir. Bu sırada Kri kampı da hükümet askerleri tarafından kuşatılmıştır. Askerler halkın teslim olmasını talep eder ve göz yaşartıcı gaz kullanmaya başlar. Ancak kabile direnç gösterir ve tüfeklerini hazırlar. Bir süre sonra Niska, Leo ve çocuklar askeri bir kamyonla gelir ve onlara katılır. Başlangıçta, neden askerin onları kamyonla geçmesine izin verdiğini merak ederler. Kısa süre sonra bunun hükümetin onları kitle halinde yok etmek için tuzağa düşürmek istediğini anlarlar. Bir asker işaret verir ve bir sürü drone kabileye doğru yaklaşır. Sanki hepsini öldürmek istiyorlarmış gibi görünür. Kri halkı için umut neredeyse tükenmiş gibi görünür. Ancak şaşırtıcı bir şekilde Vasoese bir büyü yapmaya başlar ve uçan dronlarla iletişim kurarak onları kontrol eder.
Dronları askerlerin üzerine yönlendirir, askerler korku içinde geri çekilir. Ne yazık ki, bir asker Vasoese'ye ateş etmeye çalışır. Ancak Niska kızını korur ve kendisi vurulur. Asker hemen kabile üyeleri tarafından öldürülür ve Niska yere yığılır. Kabile üyeleri onu tedavi etmeye başlar. Niska kızına bunu nasıl yaptığını sorar. Ancak Vasoese hiçbir şey söylemez ve onu öper. Film, kabile üyelerinin artık gerçek koruyucu kurtarıcının Niska değil, onun kızı Vasoese olduğunu fark etmeleriyle sona erer.